Evet. Bakara suresi 106. ayette şöyle der. Biz bir ayeti neshedersek onu ya unuttururuz ya da onun yerine bir benzerini ya da daha iyisini getiririz demektir. Yani neshetmek bir şeyi iptal etmek, yok etmek, ortadan kaldırmak anlamındadır. Bunu Kur'an ayeti olarak anlamışlardır. Ama buradaki ayet kelimesi Kur'an ayeti anlamında değildir. Allah'ın yarattıkları anlamındadır. Mesela güneş, ay, yıldızlar Allah'ın yarattığı ayetlerdir. Dağlar, denizler, insanlar, ağaçlar, hayvanlar, her şey Allah'ın yarattığı ayetlerdendir. Yani Kur'an ayeti değildir. Peki, neshetmeye bir örnek verebilir miyiz? Veririz. Bakın, melekler yaratılacak insanın kan dökeceğini nereden biliyorlardı başlıklı videomda İnsan suresi 1. ayette bir dönemden bahsetmiştim. O dönem insanların insan olarak anılmadığı, değer verilmediği bir dönemdir demiştim. Ve şöyle söylemiştim. Önceki bir dönemde insan yaratıldı. Ama hayvanlarla aynı kategoride yaratıldı. Yani içgüdüleriyle yaratıldı. Bu hangi dönem derseniz, işte şu an taş devri diye, dinozorlar çağı diye bildiğimiz dönemdir. Evet, işte Allah o dönemi neshetmiştir. O dönemi neshetmiştir. Peki ne olmuştur? Daha sonra insanın bir benzerini ve daha iyisini, yani günümüz insanını, yani ruh, manevi yaratılışıyla bütünleştirmiş, sorumluluk yüklemiş ve imtihan için yaratılmış günümüz insanını yaratmıştır. Peki dinozorlar ne olmuştur? İşte onları da unutturmuştur. Evet, neshetmek budur. Kesinlikle Kur'an ayetiyle ilgisi yoktur. Şimdi de Nahl 101'de şöyle der Allah.
Bir ayeti başka bir ayetle değiştirdiğimizde ki bunun sebebini en iyi Allah bilir. Niye yaptığını en iyi Allah bilir. Peygambere iftiracısın sen, iftira atıyorsun derlerdir. Şimdi bakın, buradaki bir ayeti başka bir ayetle değiştirmek de yine Kur'an ayeti anlamında değildir. Buradaki ayeti başka bir ayetle değiştirmenin anlamı kitaptır. Tevrat'ı İncil'le değiştirmiştir. İncil'i de Kur'an'la değiştirmiştir. Neshetmek neydi? Bir şeyi iptal etmek, yok etmek, kaldırmak. Fakat değiştirmek böyle değil. Tevrat'ı İncil'le değiştirdiği zaman Tevrat iptal edilmedi, yok edilmedi. Tevrat'ta ne varsa İncil'de aynısı oldu. İncil'de Tevrat'ta olmayanlar da oldu ve daha detaylı, kapsamlı şekilde İncil gönderildi, vahyedildi. İncil'de Kur'an'la değiştirildiği zaman Tevrat ve İncil yok edilmedi. Onlar yine var. Fakat Kur'an'da Tevrat'ın aynısı var, İncil'in aynısı var. Fakat onlarda olmayanlar Kur'an'da var. Daha genişletilmiş, daha detaylı, daha teferruatlı, daha geniş bir şekilde var. Peygamber o insanlara işte şimdi Allah İncil'i de Kur'an'la değiştiriyor. Ben şimdi size Allah'ın Kur'an'ını yani vahyettiklerini söylüyorum deyince o insanlar dediler ki bak bak dediler, Tevrat ve İncil'dekileri ezberlemiş, onları söylüyor. Arkadaşlarından duyduklarını da söylüyor. Bir kısmını da kendi uyduruyor. Kur'an diye bir şey bize anlatıyor. Bir de Allah söyledi diye Allah'a iftira atıyor demişlerdir. Evet, sonuçta neshedilen Kur'an ayeti değil, Allah'ın yarattıklarını Yok eder, iptal eder, yerine daha iyisini getirir veya unutturur. Değiştirmek ise kitaplarla ilgilidir. Hiçbir kitabı iptal etmez. Hiçbir kitabı ortadan kaldırmaz. İncil'de Tevrat'ın aynısı vardır ama daha detaylısı vardır. Kur'an'da da hem Tevrat vardır, hem İncil vardır, hem de bu ikisinde olmayanlar vardır. Detaylı, teferruatlı, geniş bir şekilde Kur'an Allah'ın vahyidir. Evet, bunları da öğrendik. En azından neshedilenin de değiştirilenin de Kur'an ayeti olmadığını öğrendik. Şimdi bundan sonraki videomda da takva elbisesi ne demek onu anlatacağım.